Kırgın Çiçekler yaz sezonuna damgasını vurdu diyebiliriz. Etkileyici bir senaryo ve başarılı oyunculuklar sayesinde A T V izleyicisi seyrine doyulmaz bir yapımla tanıştı. Dizide ağırlık genç oyuncularda. Biz de sete giderek nabız yokladık, genç oyuncuların hayallerini konuştuk.
Yetimhane kızlarının hayat mücadelesini anlatan Kırgın Çiçekler'in setindeyiz. Okul çekimlerinin yapıldığı sette yönetmen Serkan Birinci ustalığını konuşturarak çoğunluğu gençlerden oluşan oyuncu kadrosunu başarıyla yönetiyor.
Mehmet, onları ayırmadan ayrılmayın. Birazcık daha itiş kakışı yaşatın. Evet, buyurun kamera. Evet, aynı yerden.
Dizinin yükü genç oyuncularda dedik. Bakalım onların duyguları neler? İlk olarak yetimhane kızlarından Cemre ve Kader'e mikrofon uzatıyoruz.
Karakterimin yaşadığı olay zaten çok ağır. Ee, çalışırken aslında çok fazla kafa yordum. Gerçekten hani o psikolojiyi, empati kurabilmek için çok çabaladım. Ee, zevkli fakat bir o kadar da zor.
Bırak dedim. Bırak! Melek! Melek!
Baba! Baba ne yaptın?
Baba, baba bir şeyler yap! Baba!
Beni affet kızım.
Baba ne yapıyorsun? Baba! Hayır! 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 Hayır!
Anne ve babasının ölümünden sonra ailesinden kimse onu istemeyince Cemre yetimhanede kalmaya başladı ve bu hızlı değişim onun ağır bir travma geçirmesine sebep oldu.
Hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi! Hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi! Hepsi sizin yüzünüzden. Hepsi! Hepsi!
Kızlar grubunun iyisi Kader, kaderini kabullenmiş gibi görünüyor. Çağla Irmak'a soralım bakalım, gerçekten öyle mi?
Aslında şu an siz öyle görüyorsunuz. Kader tam tersi. Kaderini hiçbir zaman kabul etmiyor. Yetim olduğuna kesinlikle inanmıyor. Anne babasını arayışı hep sürüyor ve gerçekten inanıyor yani. Bu onun tek gerçeği diyebilirim. Anne babasının yaşadığı ve belki zengin olduğu gibi.
Kader'in hayallerinin yanı sıra zaafları da var. Yetimhane müdürü Kader'i ajan olarak kullanıyor örneğin.
Evladım al şunu bakayım. Hadi, hadi söyle neler oluyor.
Cemre kıyafetlerini yaktı. Revir hakkında bir şey bilmiyorum.
Hmm. İyi. Hadi, hadi yediysen odana çık. Ha. Reviri de öğren. Buradan ayrılırken bu yaptığın iyiliklerin karşılığını ziyadesiyle alacaksın. Ailenin nerede yaşadığını, kim olduğunu söyleyeceğim sana. Tamam mı kızım?
Tamam.
Kızlar arasında iki zıt karakter olan Songül ve Meral'e mikrofonu uzatalım şimdi. Songül grup içerisinde en hırçın olan karakter. Sebebini Gökçe Akyıldız'a soruyoruz.
Songül karakteri hayatta hiçbir beklentisi kalmamış, gerçeklerle yüzleşebilen bir kız. Daha cesur, daha cesaretli. Bu yüzden sanki onu diğerlerinden ayıran e, bir tık önceliği var.
Muayene olacak kızlar bunlar mı? Evet. Başlayalım o zaman. Hadi gel güzel.
Yok, yaptırmam ben.
En güçlüleri benim. Beni hiçbir şey yıkamaz.
İlk bölümde kızlar karıştıkları olay sonrasında hayatlarının en zor anlarını yaşamak zorunda kaldılar. Songül'ün arkadaşları için kendisini feda ettiği bu sahne genç oyuncu Gökçe'yi bakın nasıl etkilemiş.
Hastane sahnesinde de, adli tıp sahnesinde de e, bütün cesur <laughs> karakterimi verdi. Güçlü imajla kendimi öne attım. Çünkü e, kendimi diğer kızlara göre daha güçlü hissediyorum. Ondan sonra aslında e, kızı yatakhanede gördüğüm sahnede aslında Songül'ün de içinde ne kadar e, naif, ne kadar duygusal, kırılgan bir kız olduğunu görüyoruz.
Bu yaptığını hayatım boyunca unutmayacağım.
Abartma kızım ya, hayret bir şey. Zaten hiçbir şey hissetmedim, unuttum gitti.
E niye geldiğinden beri yataktan çıkmıyorsun o zaman?
Ya gece nezarette uyuyamadım. Başımda dırdır etmezsen zıbaracağım şimdi.
Meral ise kendini dişiliğiyle ifade eden bir genç kız ama iç dünyası herhalde bambaşka olsa gerek.
Aslında içi de dışı da bir bence yani. Ee, işte güzelliğini kullanarak zenginlik hayatına özenen biri.
Kimse hiçbir şeyime dokunmasın. Ne bağırıyorsun be? Başlarım senin tribine şimdi. Bitti o şaşalı günlerin kızım. Prenses havalarından çık artık. Aynı yerde yiyip aynı yerde yatacağız. Alışsan iyi olur.
Cemre de aranıza katıldı çünkü onun bambaşka bir dünyası vardı. <laughs> Şimdi müthiş bir depresyon içerisinde nasıl uyum sağlayabilecek misiniz birbirinize? Neler yaşanacak?
Ee, aslında Meral'i çok bağlayan bir olay değil bu. Gerçekten hiçbir artı eksisi yok hayatında Cemre'nin.
Meral başka dünyanın insanı ya.
Gerçekten öyle. Hiç beni ilgilendirmiyor.
Peki Cemre'nin yaşadığı dram sonrasında aralarına katılması kızları acaba nasıl etkiliyor?
İlk başta ben de şey diye düşünmüştüm. Hemen alışamazlar ama düşen bir karakter olduğu için aslında ilk ona Songül elini uzatıyor. Çünkü Songül daha gerçekçi, daha hayatla yüzleşebilen bir karakter. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hatta bizim gibi çocuklar çok daha güçlü oluyorlarmış. Yani kim uydurdu bilmiyorum ama ben de buna tutunuyorum.
Sen de buna tutunacaksın, pes etmeyeceksin. Bak bir daha da böyle bir şey yaparsan vallahi pataklarım seni.
Zengin, şımarık ve aslında sorunlu olan ve dizinin karanlık tarafını temsil eden grubun başında Defne geliyor. İkizi Serkan'la zıt karakterlerde olan Defne'nin yetimhane kızlarından hoşlanmamasında kişisel bir de sebebi var.
Onların gelmesi benim için bir tehdit.
Rakip olarak mı görüyorsun?
Evet, onları götürtmek istiyorum. Ya tabii ki de o kadar rakip olarak görmüyorum. Aynı statüde değiliz onun gözünde ama yine de bizimkiler, bizim çocuklar onlardan hoş, her an hoşlanabilir. Bu riski göze alamam.
Gidecek onlar kızım. Annem attıracak onları, sabırlı olun.
Ya aslında ben acıyorum onlara. Yazık yani. Anneleri yok, babaları yok.
Mal mısın kızım sen ya? Bu kızlar bizim elimize ne varsa alacaklar. Sen hala anlamadın mı olayı?
Neyi alacaklar ki?
Sevgililerimizi canım ya.
Parayı seven, kendisi gibi olmayanları kabul edemeyen Defne tam anlamıyla annesinin kızı. Defne'nin erkek versiyonu da Güney diyebiliriz. Söz şimdi de erkek tarafında.
Çok tereddütlerim vardı. Ne yaptığımdan çok emin değildim. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır çekiyoruz. Hani bir şeyler çekiyoruz ama böyle geri izleme ya da öncesinde bakma şansım pek olmadı. Ee, çok böyle ukalaca algılanmasın ama benim içime sindi. En azından planladığımı yapabildiğimi gördüm. Bu arada arkadaşlar biliyor muydunuz? Bazılarının annesi elinden tutup getiriyormuş yetimhaneye. Derler ya evlat olsa sevilmez diye. Öyle bir şey galiba.
Dizideki zıt kutuplarda yaşayan karakterler bir gün ortak paydada buluşurlar mı dersiniz?
Her iki tarafın da içinde bulunduğu en nihayetinde yapay bir gerçeklik var. Onların da başına talihsiz bir şey geliyor. Bu taraftaki şımarıklık ama o şımarıklığın da nedeni talihsiz bir gerçeklik en nihayetinde. Yani paranın şımartmış olması, e, herhangi bir sıkıntı çekmemiş olmanın vermiş olduğu bir rahatlık, o rahatlığın verdiği bir görgüsüzlük, yüzsüzlük falan var. İki tarafın da aslında böyle bir ortak paydası var. Bu paydalar herhalde kişiler birbirini tanıdıkça daha belli olacaktır.
Serkan karakteriyle aralarından sıyrılsa da Güney'in diğer yakın arkadaşlarının da ondan pek bir farkları yok.
Bu kadar sorumsuz adamların tarafı daha rahat geliyordu ama o rahatlıkta da hani deneyince, oynamaya başlayınca daha başka bir şey var. Aslında rahatlık da değil, bir özgüven. Yani e, hiçbir şekilde başlarının derde gireceğini düşünmüyorlar. Hani o poliste, hani polis kendi iftira atarken bile hani onu düşünmeden tak diye karşı tarafı hani kötüleyebiliyorlar. O yüzden hani o özgüven bence, hani rahatlık değil de o sorumsuzluğun getirdiği bir özgüven var.
Bu insanların biraz yetişme tarzı bu. Yani bu insanlar aslında kötü olduklarının farkında değiller. Çünkü böyle yetişmişler. Her şey olmuş hayatlarında. Ne istediyse olmuşlar. Ne yaptılarsa kurtulmuşlar. O yüzden aslında onlar da bunu bilmedikleri için böyle yapıyorlar aslında.
Burak, sende Türkçe notları var mı?
Kızım mal mısın ya? Bende ineğe benzer bir hal mi var?
Dizinin genç oyuncu kadrosunu bir arada bulmuşken Kırgın Çiçekler'in izleyicilerine neler vaat ettiğini sormadan olmaz.
Hani böyle haberler görüyoruz. otuz saniye sonra unutuyoruz. Vah vah. Kapatıyoruz. Kırmızı tuş yani. İşte o kafamızı çevirdiğimiz şeyleri böyle tokat gibi gerçekten gerçekleri veriyor.
Okuldan koleje, aşktan aile dramına, kızların yaşadığı travmatik durumlar, her şey. Yani bütün kitleye hitap edebilecek küçük küçük şeyler olduğunu düşünüyorum.
Sınıf ayrımlarını da aslında biraz görebiliyoruz. Yani bunun insanlar üzerindeki etkilerini de görmüş oluyoruz.
Üstü kapanan birçok şeyi, özellikle kadınlarla ilgili e, bunların aslında görülmesini vaat ediyor ki inşallah izleyenler de hani biraz <laughs> hani onu görür de ona göre artık hareket eder.
Çok gerçek bir noktada duruyor. Yani hikayesi de, karakterleri de, yönetmenin bütün bu hikayeyi ekrana yansıtış biçimi de çok gerçek bir noktada duruyor.
Halının altına süpürülen şeyler vardır ya. İşte tamamen o halının altına süpürülen şeyleri artık gün yüzüne çıkarma vaktinin Kırgın Çiçeklerle geldiğini düşünüyorum.
Geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey tamam.